Yayınıma hoş geldiniz. AMERİKA Birleşik Devletleri'nin evet Türkiye'den talepleri olduğuna dair tabii ki basında haberler var. Sayın Cumhurbaşkanımız Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na giderken tabii ki ABD gezisinde Trump'la görüşeceği kesinleşti. Malumunuz en önemli coğrafyadayız ve bu coğrafyada bizimle görüşmeden edemez ABD. Ama bir şey daha var ki AMERİKA Birleşik Devletleri'nin Türkiye'den talepleri ve Türkiye'nin de bu taleplere karşı tabii ki hangi cevapları verecek olması. Türkiye'nin de taleplerinin olduğu ve önemli bir şekilde kritik bir süreçten geçtiğimiz bu dönemde hem Orta Doğu'yu kana bulayan o ülkenin bir de tabii ki Suriye'nin kuzeyinde ABD desteğiyle şekillenen bir teröristan çabalarının yoğunlaştığı bir döneme denk geldi. Adı konulmamış bir savaş içinde olduğumuz AMERİKA Birleşik Devletleri ile müttefikçilik durumu tabii ki devam ederken AMERİKA bize yeni taleplerle gelecek. İsrail'den aldığı ödevle bize şu teklif getirecek. Pentagon tabii ki bildiğiniz gibi İsrail'in arka bahçesi ve ne yapacaklar? Neymiş efendim, biz S-400'ü verecekmişiz. S-400'ü verecekmişiz. Böyle bir şey söz konusu olamaz. S-400'leri kimseye vermeyeceğiz. Evet, S-400'leri kimseye teslim etmeyeceğiz. Bu bizim için bir onur meselesidir. S-400'ler meselesi bizim için bir karakterlik meselesidir. S-400'ler Türkiye'mizin güvenliğini aldığınız, Türkiye'mizin hava savunmasını sağlayan ve olası baskın tehditlerine karşı düşman uçaklarını tehdit eden bir sistem. Eğer biz S-400 sisteminden vazgeçme durumuna gelirsek, tabii ki bize baskın düzenlemek isteyen İsrail F-35'lerine otoban gibi yol açmış oluruz. İsrail saldırmazlık anlaşması yaptığı hangi ülkeye sadık kalmıştır? Ayrıca biz İsrail'den saldırmazlık taahhüdü mü aldık? Veya bize saldırmayacaklarına dair önemli taahhüt mü verdiler? Güvenilmez ama şu bir gerçek ki TÜRKİYE S-400'leri, evet S-400'leri hiçbir şekilde teslim etmemeli ve buradan taviz vermemelidir. Dünya kamuoyunda TÜRKİYE gibi güçlü ve kudretli bir ülkenin kendi savunma füzelerini sırf AMERİKA Birleşik Devletleri'nin müttefiki ve tabii ki en yakın dostu İsrail saldırsın diye teslim ettiğini duymak dünyada çok utanç verici bir durum olur. Teslim et, evet bunu söyleyelim, gerçekten öyle utanç verici bir durum olur. TÜRKİYE S-400'lerini asla teslim etmeyecek. Buna inanıyor ve buna güveniyoruz. Ayrıca Türkiye'nin F-35 programına dahil edilme çabaları tamamıyla programlı bir şekilde Türkiye'nin 5. nesil savaş uçağı projesini sabote etme amaçlıdır. Tekrar buradan haykırıyorum. Her şey Türkiye'nin gözü önünde. Sanki bir canlı yayına yapılmalıdır. Yapılan anlaşmalar canlı yayına Türk halkına bilgilendirilmelidir. Belgeli bulgulu. Hiçbir şekilde paramızı gasp eden Amerika Birleşik Devletleri'ne bir ürünü bize vermeden asla ve asla ödeme yapmamalıyız. Tekrar söylüyorum. Yani tekrar bunu tekrar hatırlatıyorum. Paramızı gasp eden, F-35'lerimizi alıp hangarlarda çürümeye terk eden Amerika Birleşik Devletleri'ne yeni sipariş verdiniz diyelim. Size bir ürün veya bir askeri aracı teslim etmeden asla bir kuruş ödeme yapmayacaksınız. Çünkü biz bunu yaptığımız zaman F-35 programına milyonlarca, 1,5 milyar dolar biliyorum veya 2 milyar dolar para yatırdık ve o parayı orada gasp ettiler. Ve o parayı şimdi depo geliri gibi orada gaspa devam ediyorlar. F-35'e bakım yaptık diye hem teslimat yapmıyorlar, hem şirket teslimatı yapıp ABD devletine F-35'i veriyor, tazminattan kurtuluyor alacağımız F-35'lerde. Ama biz sözleşme yaparken ABD devleti teslim etmediğinde şu kadar parasını el koyabiliriz, ülkemizdeki şu varlıklarını el koyabiliriz diye bir madde koydurduk mu? Yani kısacası şunu söyleyeyim. Bize, evet bize ne satacaksalar biz önce onu almadan hiçbir ödeme yapmayacağız. Bunun nedeni de şu, daha önce parasını verdiğimiz birçok projede paramızı ödediğimiz halde alamadığımız silahlar olduğu için. Hiçbir şey için orada gelip de şu silahı bize sat diyecek durumda değiliz. Yunanistan'a ve İsrail'e kullanamadığın silah ve uçak neye yarayacak? Bize saldırmak isteyen kuvvetlerde bir düğmeyle veya bir şifre vermemekle bu uçakları kullanamayacağız. Şimdi tekrar söylüyorum. Ne yapacaklar? Bizim elimizde Kaan Savaş Uçağı için olan ilgimizi ve elimizdeki maddi kaynakları F-35'e vermemizi isteyecekler. Böylelikle 5. nesil savaş uçağı projesi yavaşlayacak, unutturulacak. F-35'in uçuşuna, onun kabiliyetlerine aşık olacağız ve Kaan'ı bir anda unutmaya terk edeceğiz. Bu konuda onlar her şeyi düşünüyorlar. Mesela 2 sene sonra diyorlar hükümet değişti, biz Kaan projesi tamamlamadan istediğimiz gibi sekteye uğratabiliriz diye işi zamana oynuyorlar. Kaan projesine olan ilgi 10 kat arttırılmalıdır. Amerika Birleşik Devletleri'nden F-35 alımı kesinlikle sonlandırılmalıdır. F-35'lerin bizim için üretilenler ödediğimiz para dahilinde olanlar bize verilmeli, verdiğimiz paranın karşılığı olan F-35'ler verilmeli ve onları da ülkemizde rahatçılıkla inceleyip 5. nesil Kaan Savaş uçağımız için tecrübeler edinmeliyiz. Ama ne olursa olsun hem F-16 Blok 70'ler için Hem alacağımız sivil uçak alımları için hem de diğer alacağımız silahlar için hiçbir şekilde önce bir ödeme yok. Çünkü verdiğimiz halde, parasını ödediğimiz halde bize tabii ki yanlış yapan ve güveni kaybettiren bir AMERİKA var karşımızda. Biz gidip hiçbirisine şunu demeyiz. AMERİKA'ya şunu diyor muyuz? Sen Patriot'ları kullanma diye. Öyle bir şey demiyoruz çünkü kendi ürettiği bir malzeme. Şimdi diyorum ki S-400 sisteminden neden bu kadar rahatsızsınız? İsrail çok daha rahat saldırabilsin diye mi? S-400 meselesi bir gurur meselesidir. Bir onur meselesidir. Asla tartışmaya açılmamalıdır. Ve muhataplara şu soru medya önünde de söylenmelidir. Bize saldırmayı mı düşünüyorsunuz? Hindistan'a bu silahları sattınız. Ama bize sattığınız bu silahları S-400'lerden rahatsızlığınız bize havadan rahat bir şekilde saldırma isteğinizden mi geliyor? İsrail'in her yeri vurduğu bu günlerde, TÜRKİYE ile gergin olduğu bu günlerde S-400'leri neden şu anda kullanmamızı istemiyor veya bu sistemi hemen neden size teslim etmemizi istiyorsunuz? Demek ki S-400'ler İsrail'i rahatsız ediyor. Demek ki TÜRKİYE'ye saldırmamaların arka planında S-400'ler de var. Yani var da var. Düşünün, bu kadar yoğun bir şekilde İsrail lobisinin etkisinde olan AMERİKA Birleşik Devletleri'nin bize onların etkisiyle bize neler yaptıkları öyle. Evet, artık TÜRKİYE'nin sabrı kalmadı. TÜRKİYE'nin sabrı kalmadı. TÜRKİYE'nin bu konuda gerçekten tahammülü kalmadı. Çünkü TÜRKİYE'nin savunma hattını kırmak ve o füzeye kafayı takmış durumdalar. Neden? Dedim ya, Tel Aviv'den talimat alan ABD'li yetkililerin buradaki yaptıkları. Yani bir nevi AMERİKA İsrail'in işgali altında diyebiliriz. Gerçekten öyle. İsrail'in işgali altında. Böyle bir durumda, bu durumda tabii ki insanı çileden çıkarıyor. Şunu söyleyelim, evet, artık bundan sonra daha güçlü ve daha etkili bir şekilde tabii ki bölgede güçlü kalmalı TÜRKİYE. Böyle biz güçlü kaldıkça onlar da bunun karşısında şaşkınlık ve büyük bir tabii ki korku yaşayacaklar ve bu korkuyla tabii ki çok daha etkili olacak. Diyorum, her beraber güçlü bir şekilde burada evet ne yapacağız? Bunu göreceğiz ve TÜRKİYE'nin çıkarlarını savunacağız. Tekrar söylüyorum, S-400'ler tartışma konusu dahi yapılmamalı. Bize bu kadar saldırı riskinin doruk noktaya ulaştığı anlar.
Sırf Amerika'ya şirin görünelim diye Boeing uçağı almak olmamalı ve bu bizi dünya kamuoyunda gerçekten hoş bir duruma sokmaz. Üçüncüsü, F-35'lerin parasını alamadık dedik. Trump'ın yanında bu F-35'lerin parası kaldı. Verin F-35'lerimizi demeliyiz. Yani basının önünde, yani Amerika Birleşik Devletleri başka bir ülkenin verdiği paraya çökmez diye espri yollu bir laf sokmak da gerçekten önemli. Yani TÜRKİYE hava hava füzeleri alabilir Amerika'dan ama yine bize teslimat yapılmalı. Teslimatı yapılmayan hiçbir ürünü Amerika'nın bize satmaya niyetli olmadığını düşünerek pazarlığa oturmalıyız. Ve hep şu öneriyi sunmalıyız. F-35 projesinde bize yamuk yaptınız. Bize yanlış yaptınız. Size nasıl güvenelim diye. Öyle olmalıyız. Güvensizliğimizi hissettirmeliyiz. Aksi takdirde olmaz. Her şey bizim zararımıza. Ver S-400'leri, İsrail rahat saldırsın. Ne kadar utanmaz bir teklif ABD'den ya. Bizi ne kadar aşağılayan bir teklif bu ya. 2. F-35'lerle ilgili tabii ki Kaan pazarlığı, belki Kaan projesini yavaşlatın bile diyecekler. Bunlar bu kadar zıvanadan çıktılar. Artık diyeceğimiz şeyler her zaman söylediğimiz şeyler gibi gözükse de tam da Amerika Birleşik Devletleri'ne ziyaretinden önce tabii ki bizlerin bunu söylememiz çok önemli. Evet, anlamamız lazım. Anlamamız ve bilmemiz gerekiyor. Artık bundan sonra neler yapacağız, hangi adımlar atacağız, hepsini iyice irdelememiz lazım. TÜRKİYE bu bölgenin garantör, güçlü ve caydırıcı bir ülkesi. Türkiye'nin hem milli savunma sanayisini çökertmek hem de savunmasını çökertmek adına Amerika'da bir kurnazca hamle gelecek. Amerika'nın hamlelerine karşı bizler de şöyle bir teklifle gelmeliyiz. F-35'in kurucu ortaklarındandık. Yapılan ayıp düzeltilmeli, kurucu ortağı olalım. İkincisi, hem parçalarını üretelim, hem motoruyla ilgili üretimde bizzat yer alalım. Böyle bir durum bizim için önemli. Yani eğer dostsanız, müttefikseniz kaçırmayın bundan. Bu gibi adımlar mühim. Yani Türkiye'nin F-35'in üretimindeki tüm üretim bantlarında olmasının zamanı geldi. Bunları yapın bakalım. Öyle yok da 2-3 tane uçak verelim. Bunları da tabii ki size dünyanın parasına mal edelim. Hala para isteyelim. Sizin ödediğiniz paraları da F-35 maliyetlerine sayalım. Hadi oradan. F-35'leri gasp eden sizsiniz.
Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin suçudur bu. Ve bu yönetim oradaki bu uçakların bakım, onarım ve muhafaza edilmesindeki tüm olayın sorumlularıdır. TÜRKİYE F-35'leri teslim almak üzere pazarlığı yapmış, haklı olarak bu F-35'lere ulaşma yeteğini karşı tarafa tekrar tekrar iletmiştir. Evet, asıl yanlış yapan ABD'dir. Asıl TÜRKİYE'ye tazminat dahi ödemelidirler. TÜRKİYE'nin özellikle milli uçak sanayisi, yani Kaan Savaş Uçağı ve Hürjet yapımı çok daha hızlı bir şekilde ilerleyerek en iyi cevap verilmiş olur. Evet, gelişmeler oldukça size aktaracağım. Şimdilik bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın, sağlık, esenlik ve güzellikler içerisinde kalın. Görüşmek üzere.